Dicle Üniversitesi İlahiyat Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Bilge Gençlik Kulübü'nün bir gönüllüsüyüm ve üyesiyim aynı zamanda. 08 Nisan 2013 tarihinde 09 Nisan'da yapacağımız kutlu doğum etkinliği için Mimarlık Fakültesi'nde afiş dağıtırken bize karşı bir saldırı düzenlendi ve kendilerinin bu fakültede hakimi olduklarını dile getirip buna izin vermeyeceklerini dile getirdiler.
Fakültede mi, üniversitede mi?
Üniversite genelinde kendilerinin yetkili olduklarının ve oranın tek hakimleri olduklarını dile getirdiler.
Siz gerekli izinleri almış mıydınız?
Gerekli izinleri rektörlükten aldık ve hiçbir sıkıntı yoktu. Bize her türlü izin verildi ki kongre merkezinin zaten bize tahsis edilmesi bize verilen iznin bir göstergesidir. Biz Mimarlık Fakültesinde arkadaşlarımız çıktıktan sonra Eğitim Fakültesinde yaklaşık olarak 250 ve 300 kişiye yakın bir grubun sloganlar eşliğinde ve tahrik edici sloganlarla bize doğru geldiklerini gördük. Ve ellerinde sopa olsun, taş olsun bu tür maddeler bulunuyordu. Bize doğru geldiklerinde biz de elimizde hiçbir şey yoktu. Çünkü biz onların geleceğinden yana haberdar değildik. Ve onlara karşı kendimizi savunduk. Bunun üzerine onlar bizim kendimizi savunduğumuzu gördüklerinde kaçmaya başladılar. Biz de onların attıkları sopaları alıp aynı şekilde kendimizi tekrar savunduk ve onlara karşılık verdik. Bunun üzerine olaylar İlahiyat Fakültesinden İlahiyat Fakültesi güzergahından Eğitim Fakültesine taşındı. Burada kendileri PKK ve yandaş medyanın özellikle polisin bize yardım ettiğini ve bizi koruduğunu dile getirmelerinin tamamıyla asılsız ve yalan olduğunu bir göstergesi olarak zaten bizim boy boy fotoğraflarımızı gerek adres gösterme gerek ısmarlama olarak verdikleri fotoğraflarda isteyen kişilerin gerek öğrenci kitlesi gerek halkımızın, kamuoyunun bunu görebilmeleri mümkün. Çünkü bizim bütün elbiselerimiz sırılsıklam. Benim şahsi olarak telefonumda olayda tamamen iflas etmiş durumda. Kendim şu an kullanmıyorum. Bu da onun bir göstergesi ve fotoğraflarda bizim ne kadar ıslak olduğumuz da görülüyor. Bununla sınırlı da değil, polis orada eğitim fakültesinde karşılıklı arbede yaşandığında bize müdahale de etti. Kendi kalkanlarıyla bize vurdu ve bazı arkadaşlarımız yani sürekli dile getiren orantısız güç bir nevi kullanıldı. Ve kendileri işte bize gaz bombası atıldı deniyor. Bu da asılsız. Orada yine biz gaz bombasından etkilendik. Bununla beraber orada arbede yaşanırken polis dediğim gibi bizi darp etti ve bizi geri çekerken karşılıklı sloganlaşmalar oldu. Yani normal olaraktan sloganlaştı karşılıklı olarak. Burada da bizim zaten boy boy fotoğraflarımız çekildi ve bu PKK ve yandaş medyanın göstermiş olduğu bu fotoğraflarda özellikle şahsım adına bir Şey yapıldı, bir yalanlama yapıldı. Yani şahsım adına bir iftira atıldı ve fotoğrafım kare içine alınaraktan öğrenci olmadığım ve Suriçi, Balıkçılarbaşı ve Hançepek civarında yaşadığım, bununla beraber terzi olduğum ve yaşımla uyuşmayan bir çelişkinin olduğu 90'lı yıllarda birçok olaya katıldım ve ailemin örgüt mensubu olduğu ve satırlarla birçok olaya karıştım dile getiriyor ki benim olayları gerçekleştirmem için yaşımın çok büyük olması gerekir. Bunlar hepsi asılsızdır. Çünkü ben 92 doğumlu biriyim. Bu hiç uyuşmuyor. O yaşlarda daha küçüktüm. Bunlar da mümkün olmadığı için bunlar tamamen efsanevi ve destansı iftiralardır, öyle diyelim tabiri caizse. Bununla beraber bunların tamamen adres gösterme ve birilerine ısmarlamadır. Bunları tamamen yalanlıyorum. Halkımızın doğru medyalardan takip etmesini istiyoruz. PKK ve yandaşlarından, taraflı medyalardan takip ederlerse yanılgıya düşüp Müslümanlara zulmedecek. Bu binada Hizbul Şeytanlar var ve PKK her yerde intikam diye bir mesaj bırakılmıştı. Bu da bize karşı tehditlerin ve yapılacak olaylar, yapılabilecek saldırıların bir göstergesidir. Yasal olarak bu haber ajanslar, gerek haber ajansı olsun gerek siteler hakkında suç duyurusuna bulunacağız. Çünkü bunlar tamamen fişleme ve adres göstermedir.